Arkadaşlar bu videoda size program geliştirme tasarımlarını bir sonraki videoda anlatacağım. Videolarda anlatacağım. üç tasarımımız var ama buranın bir bağlantısını kurmak istiyorum. Şöyle, felsefe akımları dediğimiz akımların sonu hep izimle biter. Nedir bu akımlar? Arkadaşlar idealizm, anlattığımız videolar var. İdealizm. Bir sonraki arkadaşlar realizm. Sonrasında bugünkü felsefe akımımız, bugünkü eğitim sistemimizin pragmatizm ve varoluşçuluk dediğimiz eksistansiyalizm. Tansiyalizm yani varoluşçuluk. Varoluşçuluk. Şimdi felsefe akımlarımız sonu hep izimle biten genel dünyada kabul edilmiş felsefeler. Bu felsefeler neye etki eder? Eğitime etki eder. Yani felsefeler hayatın hemen her kısmına, her e, e, safhasına etki etmekte. Felsefe akımları eğitim felsefelerine etki etmiştir ve cilikçiliklerimiz, öğretmencilikten cilikler var. Neydi bunlar arkadaşlar? Yine videosunu çekmiştik. Daimicilik değil mi? Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik, bugünkü anlayış ilerlemecilik ve inşallah ileride geçeceğimiz, ona doğru gittiğimiz yeniden kurmacılık. Arkadaşlar bu arada şey diyorsunuz, kalemler çok güzel şu bu, kalemin reklam parasını da alacağım, öyle söyleyeyim. E, hakikaten kalemler güzel ama bazısı yazıyor hocam markası nedir diye. Markası yine bende kalsın, reklam da yapmayayım. E, arkadaşlar bakın, felsefe akımları, izimler eğitime etki etmişler. Eğitim felsefeleri doğmuş. Yani ben her mesela şu ikisi geleneksel, şöyle geleneksel ilk ikisi, çağdaş son ikisi. Ama kesin çizgilerle ayıramıyoruz. Benim çizdiğim gibi şu bir e, çizgi yok ama en bariz etkileyenler şöyle, en bariz. Normalde bu ikisi buna, bu ikisi buna etki eder ama bu şekilde düşünebilirsiniz genel hatlarıyla. Şimdi izimler, felsefeler eğitime etki etmiş. Eğitim felsefeleri de program tasarımlarına etki etmiş. üç tane tasarım var. Bu videoyu çekme amacım o üç tasarımı anlatacağım size arkadaşlar. Konu tasarımı, konu merkezli tasarım, öğrenen merkezli tasarım ve arkadaşlar sorun merkezli tasarım. üç tane tasarım var. Bunların içinde bunda beş tane göreceğiz. Burada dört tane göreceğiz. Burada üç tane. Şimdi arkadaşlar <coughs> Etki diyoruz ya. Şu ikisinin etkilediği tasarım konu tasarımı. İlerlemecilik öğrenen, yeniden kurmacılık sorun. Şimdi şu mantığı kurarsanız yorum sorularını yaparsınız. Yani ne demek istiyorum? İdealizmde soyut, akıl sezgiyle bilgiye ulaşılıyor. Tanrı demiştik. Realizmde nesnel, deney, gözlem demiştik. Pragmatizmde esneklik, görecelilik, fayda demiştik. Varoluşçulukta da özgürlük demiştik. Felsefelere geldiğimiz zaman daimicilikte daima aynı bilgileri anlatıyoruz. Uzun saçlar, klasik eserler, büyük kitaplar. Esasilikte esas duruşta duruyoruz. Anne babamızın eğitim anlayışı. İlerlemecilik bugünkü eğitim anlayışı, çocuk merkezli, öğrenen merkezli anlayış ve yeniden kurmacılık toplumun dönüşümünü eğitimle, okulla yapıyorduk. Şimdi size konu tasarımı dedi. Konu tasarımı dediğinde hiçbir şey bilmiyorsan bile şuraya göre konuşabilirsin. Arkadaşlar konu tasarımı geleneksel bir tasarım, gelenekseldir. Yani ne önemlidir? Kitabın içindeki o konular kısmı önemlidir. Kitabın öğretimi, konunun öğretimi daha önceliklidir. E bugünkü anlayış ilerlemecilik, bugünkü anlayış pragmatizm, öğrenciyi merkeze alma, öğrenciyi hayata hazırlama ne bizim için önemli? Öğrenci, öğrenen daha önemli. Şu an alan sınavına girecek olan arkadaşların o alan eğitimi kısmında, programların tanıtımında der. İşte bugünkü çağdaş anlayışta pragmatizm vardır. Çağdaş anlayışta ilerlemeci eğitim felsefesi vardır. Çağdaş anlayışta öğrenen merkezli tasarımlar vardır. Ve öğrenen merkezli tasarımlarda arkadaşlar daha çok eğitim durumları, yöntem, teknikler ön plana çıkar. Bunu da söylemiş olalım. Ve ileride yavaş yavaş ona doğru geçiyoruz. Yeniden kurmacılık. Yeniden kurmacılıkta toplum, toplumsal sorunlar, onlara çözüm üretme temel amacımız olacak. Şimdi bundan sonra gelecek bir, iki, üç videoda önce konu tasarımı, sonra öğrenen, sonra sorunu böyle yazarak anlatmaya çalışalım arkadaşlar.